Evet arkadaşlar, bugün bir şeyler yapacağız, bir vlog çekeceğiz de şunu belirtmek istiyorum. Havalar soğudu ama biz içinizi ısıtmaya geldik. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, bildirimleri de açmayı unutmayın. Hadi bakalım videoya geçeceğiz şimdi. Öyle çekemezsin gimbal'ı. <laughs>
Niye dönmedi? Niye ayarlamadın yüz şeyini?
Evet.
Ayarlasaydın bizi takip ederdi.
Aha.
Önce sen başlayacaksın, ben değil ki.
Tamam, ne yapacağız şimdi? Sen bana bir anlat bakayım.
Evet, şimdi Cafer e, gözleme yapıyoruz. <laughs> Cafer gözleme. Gözleme yapacağız. Cafer iç harcını hazırlayacak. Ben de hamuru beze yapıp açmaya başlayacağım.
Tamam, hadi bakalım.
Sen ne yapıyorsun? Hamuru sen mi yoğuracaksın?
Yo. <laughs> Ne yapayım abi, Allah Allah, şey mi olsun ya? Ha şimdi ben böyle yanar mıyım?
Yanarsın aşkım.
Şurada mikrofon.
Hava çok sıcak.
Hava soğuk lan.
Ha, sıcak işte, yanarsın yani. Tişört falan giy. <laughs>
Hava soğuk. Hadi ne yapıyorsun şimdi? Ben doğrayacağım değil mi?
Karabük hava durumu yağmurlu arkadaşlar. Bugün günlerden e, bıçak bile senin aşçılığın karşısında.
Pazar. Buraları hızlandırmayacağım. Sadece hızlı geçeceğim.
Hızlandırırsın işte. Konuşuyoruz ya.
Vur vur vur.
Senin ya.
Babaannemin bir lafı var. Ha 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 ki eşeğin sik sik.
Yani insanlar bunları öyle sözlerimiz işte bunlar bizim.
Ne yapacağız? Başında söylemedik ya. Ispanaklı börek.
Söyledik. Börek yapmıyoruz.
Ne?
Börek değil.
Ispanaklı gözleme.
Evet, ıspanaklı gözleme yapıyoruz. Yapacağız.
Tamam. Hem tarif hem vlog mu oluyor bu?
Evet, burayı alacağım.
Abi bizi sevin ya. Bizi YouTube'da sevin. Dur lan. Bizi, <laughs> bizi şu kadarcık sevin. İzleyin.
Elini aç. Şuraya biraz sevgi, biraz izleme, biraz abone.
Sadaka şey.
Yüklü gönderin şuraya.
Bizi biraz sevin. Neyse.
Biz, bizi seviyorlar zaten.
Evet, biz de sizi seviyoruz. Sonuçta biz eğleniyoruz abi.
Yani bizi, bizi seviyorlar aşkı zaten.
Ha.
Ben daha çok seviyorum seni.
Gözüm yaşardı.
Bak.
Bak gözüm yaşardı.
Aşkımdan gözleri yaşardı çocuğun.
Gördün mü?
Gördüm, ağla biraz. İyi gelir.
Oğlum soğan ne? <laughs> Şey, soğan şeyi bilmiyorsun değil mi?
Cidden çok acı ya.
Bak söyle.
Kaynanam getirmişti kesin var ya bana.
Hadi lan.
<laughs> Bana tuzak kurdu.
Sö- söyleyeceğim şeyi bilmeyeceğim, bilmiyorsundur kesin. Tamam, erkeklerin bak şunu dur bir ya.
Anneciğim.
Laf karıştırma be.
Ya dur şuradan, kaynanam anneme selam söyleniyor. <laughs> Kayınvalideme.
Erkeklerin oy göz yemin ediyorum soğan neymiş lan?
Ha. Konuşamadı ki, kendi konuşamadı.
Erkeklerin
<laughs> Kaç tane erkeklerin dedi. <laughs> Saydınız mı?
film hafızası, yani gereksiz video hafızası şey, soğan da Bursa soğanı mıymış ne?
Şerefsizim gözlerim yaşardı. Ağlamaya da ihtiyacım vardı biliyor musunuz?
Sence bir şey söyleyeceğim. Kayınvalide mi kaynana mı?
Kaynana. Kayın, kaynana abi.
Değil mi?
Niye?
Ağız alışkanlığı değil mi? Ben mesela öyle alışmışım.
Hayır niye? Niye biliyor musun?
Neden?
Ben herkese yanlış gelir bu bence. Yani öyle oluyor.
Ya bazıları kayınvalidem demeyi daha
Kaynana deyince yanlış geliyor ama bence abi bak kayınımın yani kayınımın anası. Bu mantık bu. Kayınımın anası kötü bir şey değil.
tam valide de hani işte ne de konulara farklı yerlere gidiyor konu.
Tamam. Kay şeyde bak kayınımın tamam kayınımın validesi.
Bence doğru
Valide bak bence tamam val, hani valide mi anayı mı tercih edersin? Ben anayı tercih ederim.
zaten valide hani sonradan kelimemize eklenmiş. Tamam hani mesela kayınana o bir hani öz Türkçe'de hani olan bir şey zaten bak. Hani köklere indiğin zaman kayın, kayınana,
Ay.
kaynana. Neyse biz <laughs> alan bilgisine girmeyelim çok. Sıkılırsınız.
Şey gözlerim yemin ederim burnum burnum gitti. Bak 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 yakın yakında al beni buradan al.
Şu an koydum ama heh, şu an çok iyi oldu.
Of. Ee,
<laughs> Gel. Bak sen ağzına kürdan niye almadın? Kürdan tutunca şu dişin arasında da gözünü yakmıyor.
e. Hadi lan.
<laughs> Vallahi sen bunu ince niye doğramadın?
İnce ince doğradım. Çok ince doğradım. Yeter.
Niye yağın altında?
Kalın olsun biraz.
Evet, yağımızı altına açıyoruz. Açamadım. Açamadım.
Ay. Nereye kadar oluyor kadraj acaba?
Bak.
Bakamam ki anlayamam öyle. Sen bakma lan. Mesela burada beni alıyor mu şu an?
Alıyor alıyor tabii canım. Sen o yüzden bak diyorum ya beni orada görürsen.
Şurada alıyor mu beni şu an?
Ya alıyor tabii orada tam alıyor.
Nereye kadar alıyor? Şöyle alıyor mu mesela?
Öyle almıyor. Hayır.
Biraz çevirsene o zaman az bir şey. Çık. Heh. İyi mi şu an?
İyi bir tek.
Şimdi ee, ne yaptık? Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bitti evet.
Bu kadar mı? Bitti mi?
Gözlemeyi yaptık.
Hı.
Ekmeğin arasında doldur ye ya ne uğraşacağım. Değil mi?
Yağ katıyor arkadaşlar. <laughs> Gördünüz mü?
Yağ atıyorum. Sen şimdi soğanı biraz e, kavur. Sonra az salça getireceğim sana.
Salça.
Domates salçası iki biber de atalım mı yani tek mi olsun?
Kafana göre takıl ya. Soğanları kavuruyormuşuz.
Bir de şey diyeceğim ben. E, peynir atacağım biraz da içine.
At abi. Atma diyemiyorum ben sana.
Ya sonra pişirelim onu. Salçayı al.
Alkol aldım sarhoş oldum.
Yapamadım ya. Nasıl oluyor? Şöyle miydi? Hmm. Yani evli <laughs> evlenmek.
Ha oğlum. Elin ayağın düzgün dursun bak.
Ben kendim yaparım kalbi kendim.
Of, burnumu çekiyorum sabahtan beri ya. Ne soğanmış la. Yap bak. Ne yapıyorsun? Abi ne yapayım iki saat kavurulayım? Kavur, soğanın kavrulma süresi var. Yani sen bunu, özür diliyorum, böyle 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 yaptığında daha hızlı kavrulmuyorsun.
Eşit, eşit, eşit kal.
Ben eşit kavuruyorum zaten.
Salça, at salçayı. Zaten gözlemenin içinde pişeceği için biraz da.
Ne kadar salça atıyor?
Sen at, ben sana diyeceğim atma diye. O. Yani be- bedava buldun diye.
Yeter mi?
Yeter yeter.
Anam yaptı. Arkamda durma. <laughs> Şuraya geç. Git.
<laughs> Filiz teyze.
Git.
Niye? Ben senin her zaman arkandayım kocam.
Yok abi, arkamda olma, yanımda ol. Arkamda olan herkes iş çevirdi.
Yanında olan, <laughs> yanında olanlardı bence onlar.
Aynen. Aynen aynen.
Attım mı bundan da kaldıracağım.
Yok, biber salçası atmadım. At biraz ondan.
Tamam, al içinden yine aynı o kaşıkla.
Tamam.
Ben kaldıracağım onu. Çok atma, çok şey yapıyor tabii. Domates biraz daha rengi güzel veriyor.
Neyse, sonuçta
Biber daha güzel veriyor pardon.
iki yemek kaşığı domates salçası, yarım yemek kaşığı da biber salçası. Yani en azından şeyi söylemiş olalım. Tarifi de. Ay şimdi bu yağma çekti bu.
Tamam, çeksin bir şey olmaz.
E, ıspanağı da bunu atacağız.
Tabii içine atacağım.
Getir.
Azıcık yağ atalım bir.
Yağ ekleyin kafanıza göre.
Bol yağlı olsun be, öyle bir şey olmaz.
Tamam tamam tamam.
Yani ne yapalım? Hadi bakalım. Tabii biz bunu güzelce yıkadık. Doğru, ben yıkadım. Doğradım. Doğradıktan sonra dört kere falan sudan geçirdim. Yani <laughs> sirkeli.
At. Sirkeyle mi?
Evet.
Sirkeli.
Tabii elmalı, elmalı ne?
Abi bu küçük değil mi bu? Bu.
O ölecek zaten bunlar. Şu an diri ya.
Öyle böyle kapağını kapatacağız.
Sen biraz karıştır onu.
Nasıl karıştıracağım işte, ben dışına atarım ki ben.
Ben karıştırayım tamam mı?
Ha.
Sen bir git, sen o işi yapamıyorsun. Evet. Altını kısacağız burada, yanmayacak.
Yani almışsın. Şunda şey mi yapılır ya? Kaşığında bir kere sıkıntı var. Aldığın <laughs> yaptığın kaşıkta. Ben bunu burada yapmayacağım ya. Çok şey oluyor. Niye oraya açtın sen?
<laughs> Ateş yakayım işte.
Çok yanıyor. Niye harlı yandı harbi?
Ne?
Niye çok harlı yandı?
Nasıl harlı yandı?
Kısık ateşte de harlı yandı, anlamadım. Yandı yani sonra.
Allah yakmasın koç.
Amin amin. Amin. İşte burada şey ekleyeceğim hemen. Bir tane video vardı ya.
Ne?
Komik bir video vardı bu konuyla alakalı. Amin'le alakalı da.
Kız işte şey var ya.
Onu ekleyeceğim.
Amin.
Ha, burayı almayacağım.
Oğlum influencer oldu lan.
Yemin et.
Tabii. Ne dedi?
Millet ya.
Amin dedi, influencer oldu. Bak ben de diyorum. Beni de yap.
Ya.
Beni de yapın.
Onları almayacağım.
Alacağım. Bana ne? Alacağım. Şöyle.
Dedi ve almadı.
Alırım. Alırım dedim, alırım. <laughs> Alacağım. O da Kırşehirli biliyor musun? Alırım. Alacağım.
Neyse demeyeceğim. Bir şeye gel diyecektim de demeyeceğim.
Ben burada maskot olarak geldim. Gülçin yapacak hepsini.
Git de bize yapsana sen. Sen evet niye duruyorsun ki?
Ne? Ne bezesi lan? Ben hayatımda hamur mu yapmışım? Ne bileyim ben beze yapmayı.
O zaman al bunu yap sen.
Onu yapamam. Tam bezeyi nasıl yapıyorsun anlat.
Hamuru geçir şuradan.
Kuruttu mu burayı?
Orayı kuruttuk. Sen onu şimdi her yeri mahvedersin. Ne olursun bırak, ben yaparım. Ne olur. İstemiyorum. Ben yaparım. Allah göz kararı işte be. Bir tatlı kaşığı.
Biraz. Çok tuzlu yapmayın. Üç beyazdan uzak durun.
Ya çok tuza gerek yok evet.
Tuz, şeker, kimya. Değil mi? Hı?
Ne?
Tuz, şeker, kimya.
Kimyon. Kimyon ne alaka?
Tuz, şeker, karbonat. Nişasta.
Üç beyaz, üç, üç beyaz hangisi? <laughs> Un, un, un.
Tahta tahta.
Ne tatlısı ya?
Ondan bilmiyorsun ya.
Ya.
Say elementleri. <laughs> Dört tane element. Su, hava,
Tamam, toprak, ateş.
ateş, tahta. Bilmiyor mu?
Vallahi bilmiyorum. O da mı viral video?
Bilmiyor mu o filmi abi ya? Abi bu kadınlar niye böyle ya?
Film mi? Büyük ihtimalle izlemişimdir, unutmuşumdur ben onu.
Şeyde ya. Gora'da işte.
Ha, o zaman kesin unuttum ya onu, izlemişimdir çünkü.
Allah Allah.
Evet, görev başarılı mı?
Miko. Evet arkadaşlar, Gülçin şimdi hamur beze kısmına geçti.
Evet. Hamuru mayalamaya bırakmıştık. Güzel de mayalanmış maşallah yani.
Göster.
Leğenim pis değil ha. Yoğurdum leğende dinlenmeye aldım yani. O yüzden öyle. Linçlemeyin sonra bizi. Biraz havasını alalım. Biraz çok yavaş.
Beze nasıl yapılmaz? Yapılır.
<laughs> Yapamadım. Cidden ha, niye yapamadım lan? Nazar ettin lan kendime.
Beze nasıl yapılamaz?
Vallahi nazar ettin bana. Altını kısık mı onu?
Altı kısık mı? Kıstım şimdi.
Şöyle şuraya.
En kısa aldım. Ora, o, şimdi o bezeyi burada yapıp oraya koyacak ki yapışmaz.
Benim elime yapışıyor. Niye böyle oldu?
Mayalanmamış. Çok mayalanmış demek ki.
Hamur biraz evet bir değişik oldu. <laughs> Niye böyle olmuş lan?
Çok sıcak ya.
Acaba sıcak olduğu için hamur eridi mi?
Ama kop, kopmuyor hamur.
Hamur çok güzel özlenmiş.
Ne yapmış? Kimi özlenmiş?
<laughs> Ki kime özenmiş? Çok güzel özlenmiş yani.
Kimi özlemiş?
Beni. Bayağıdır yapmıyorum ya.
Aynen. Aç kaldık.
Hmm.
Açız. Kendimi çevirmem lazım.
Bir kere benim yanımda olan bir insanın aç kalma ihtimali sıfır.
Tabii doğru. Her gün sucuklu yumurta yiyoruz sabahları.
Sabahları ne yiyebilirsin? İşe gidiyorum zaten. Gidiyoruz yani. Sana yağlı çörekler falan mı yapayım sabah kalkıp da?
<laughs> Yapma abi, istemez.
Yapamam zaten her zaman yani.
Bu ne lan?
Çalışan bir bayanım ben.
Cam çarptı ya.
Git al hazırını ye.
Neymiş? Tamam.
Aha, tamam.
Tamam aşkım ya, çok da şey dış güzelliğe <laughs> önem vermene gerek yok.
Hamur vallahi kendini çok fena saldı. Koy buraya sen onu.
Hı. Evet.
Onu kenara çek de.
Tam böyle işte. Göstereyim mi?
Tamam.
Nasıl yapmışsın?
Ay o niye gösteriyor?
Göster Allah'ını göstereyim. İlk böreğimiz. Ay, evet arkadaşlar, ilk börek. Nasıl ama? İlkin günah olmaz.
Gördün mü?
Evet arkadaşlar, şimdi bu ilk çek ilk çektiğimiz neymiş lan? Bu ilk yaptığımız börek, ilkinin günahı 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 olmaz. Ee, mikrofonumuz da şarjı bitti mikrofonumuzun.
Ta orayı.
Şimdi Gülçin orayı da yapıyor. Ben de burada bunu çevirmekle mükellefim.
O yanacak şimdi sen çevirene kadar.
Evet.
Bak nasıl çeviriyorum. Hop. Babalar sözünü tutar.
Biraz kenara al da şunu da getireceğim ya oraya.
Bizimle oynama kumar. Evet. Hadi bakalım. Ayhan.
Bir şey diyeceğim. Dolaptan sen peyniri getirsen de biraz içine peynir de atsak ya.
Ayhan. E bunu kim çevirecek?
O çevirmesin olur şu ancık. Şu ancık. Bir de margarin de şey.
Dur dolaba gidiyorum.
Şöyle örtü ver.
Efsane döndürürüm.
Ay yapıştı hamur. <laughs> Hamur bir değişik olmuş bugün ya.
Gülçin'in yaptığı işe bakın.
<laughs> Ya.
Ne o? Şey mi? Camsil mi? <laughs>
Ya of bir git. Bir git ya. Valla niye olmadı ya? Bir değişik oldu.
Bak görüyor musunuz? Ben işimi şeyle yapıyorum. Aşkla. Ama Gülçin bakayım. Neyle yapıyor? <laughs> Yapamıyor. Aha. Nerede lan? Hamur yok. Kayıp.
Vallahi yapacak bir şey yok ama biraz cıvık mı olmuş herhalde bilmiyorum, anlamadım. Bu sefer tutturamamışım.
Aç örtüyü. Ha buraya atıyorum ha. Ha.
Yağlayıp da atacaksın. Üzerine kapat onu. Aslında gimbal'ı şuraya koyup oraya yağ alsan yağlarken ayarlasan da çok kuruyacak.
Aşkım sen yağlasana ya.
Tam şunu getireyim yağlayacağım
Getir onu da, şunu da alacağım zaten. <clears throat> Nasıl kapatıyorsun? Böyle. Kapatamıyor.
ben. Yok kapattım gayet. Hatta kesmeyeceğim bile.
Kesiyor mu onu? Tamam, kesmene gerek yok zaten.
Ya buna kesmeme gerek yok.
Getir.
Normalde kesiyorum kenarını da. İyi oldu.
Getir koy onu da.
Onu alacak mısın?
Alacağım gibi. Alacağım alacağım. Getir.
Tamam ben şimdi
Onu bir yağla öbürünü hemen.
şöyle biraz da şurasına. Onu da at üstüne. Vallahi ben arkalı önlü yağlamasını seviyorum. Hatta bunu işte orada yapacaksın. Sen süreceksin bir. Anladın mı?
Hmm.
Ya bu orada süreceksin şöyle. Ben şöyle yapayım mesela. Mesela çevirdin ya. Orası piştikten sonra orayı yağlayacaksın.
Altı yağlı olur o zaman. İyi olmaz. Onu oraya alınca yağlarsın. Bilmiyorsan öğren. Tamam.
Biraz daha dursun ya.
Bilmiyorsan öğren abi.
Tamam sen gel. Gel yap bunu, burayı da sen yap gel. Sen çok biliyorsun.
Tamam hadi biraz da seni göstereyim şöyle. Yap bakayım.
Sen çok biliyorsun. Tamam mı? Gel.
Gel burayı da sen yap.
Kaç tane var?
Bilmiyorum ki. Saymadım. Yapışıyor hamur hemen ya.
Neyse geri kalanını şey yaparız.
Ne?
Mayalı.
Mayalı mı?
Hı.
Mayalı ne demek?
Bu hamur mayalı mı?
Mayalı hamur.
Tamam. Bizim bizim oranın bir mayalı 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 diye bir şey var. Konuşamadım.
Ya ben anlamadım.
Hamur kalırsa ben sana onu göstereceğim.
Ne oluyor ya?
Çok süper oluyor. Yapamıyor.
Hayır bir şey oldu hamurda, bir şey oldu.
<laughs>
Bir şey var ya.
Video çekiliyor diye mi yapamıyorsun sen?
Hayır. Yani her şeyi yapıyor.
Ama ben nasıl yapıyorum? Şşş.
Keşke ben de pişirsem. Annem yapardı burada. Ben pişirdim de pişirmekten günah gelirdi. Gerçekten bu daha zormuş yani.
Ya anana işte şey yap kadına.
Ne yapayım kadına?
Anladın mı annenin halini?
Ya annemin halini anlıyorum zaten.
Annelerin halini.
Canım anam, seni çok seviyorum. Kalp tamamla oradan.
Canım anam. Şey, dövme yaptıralım mı? Canım anam. Çiçek.
Çiço. Burayı mı alacaksın sürekli sen böyle?
Hayır, ben şu an onu gösteriyorum. Baştan sona onu kapatacaksın ya. Heh.
Yani en kötü yaptığımı mı çekiyorsun, onu da gidiyorsun?
İşte çektiğim için kötü yaptım. Kötü yaptığın için çektim ben de. <laughs>
O nasıl bir şey oldu ya? Yok gayet bakın şimdi nasıl güzelleştiriyorum ben onu. Bak bak bak, gördün mü?
Buna harbi iyi oldu lan.
Ne oldu lan? Ne oldu? Çık. Beni rezil edecekti güya. Kendi şeyiyle. Bak işte böyle olmuyor. Anladı? O pişti mi?
O pişti ya. Onu alalım artık. Bir alt o tarafı vardı. O da olmuştur bu tarafı da. Bak.
Tamam.
Git aç orayı. Evet arkadaşlar, şimdi ee, biz tabii gözlemeyi artık bitirmiş bulunuyoruz. Gülçin burada. <laughs> Gülçin de bitti. Burada bir arkadaş daha var. Onun tam yüzünü göstermiyorum ama Gülçin burada bitirdi.
Aa, tüyümü çıkar.
Burada bir savaş verdi. Gerçekten bir savaş verdi.
Evet, Gökhan bir savaş.
Ben de burada bir savaş verdim.
<laughs> Hamurla.
Artık gözlemeyi sonlandırdık. Bitirdik. Şimdi bizim yörenin mayalı dediğimiz şey var. Yine mayalı hamurla yuvarlak yapıyorsunuz mayalı hamuru. Onu bu şekilde aynı çeviriyorsunuz. Onda peynirli, patatesli dürüm yaparak yiyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben gece gece bu saatte ballı bir şekilde <laughs> dürüm yaparak yemeyi düşünüyorum. Sıcak sıcak.
Kalkayım.
Süper oluyor. Evet. Videomuzun, vlogumuzun e, sonuna geldik.
Tamam mı bu?
Yuvarla biraz daha. O da şu şekilde oluyor. Vlogumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
De doğru.
Gülçin'cim bir el salla bakalım oradan.
Vallahi çok uykum geldi. Hadi görüşürüz. Kapat. Kapat da uyuyayım. Harbi yoruldum yani.